Merhabalar, ben uzman psikolog Merve Tunalı Demirtaş. on altı Haber ekibiyle birlikte sizlere özellikle ailelerin çocukları hakkında merak ettikleri konular üzerine kısa bilgiler sunacağız. Bugün çocuklarda öfkeyi konuşalım. Öfke, doğası gereği kendimizi veya bir başkasını koruma isteğiyle ortaya çıkan kızgınlık ve saldırganlık durumudur. Aşırı veya sürekli olduğu durumlarda zarar verici etkileri olduğu gibi ara sıra yaşanan öfke durumları çocukların kişiliğinin gelişmesine hizmet edebilir. Çocuklarda öfke, özellikle kendisini ifade etmekte zorlandığı zamanlarda, ailesinde öfkeli bireylerin olduğu durumlarda, istekleri karşılanmadığı zamanlarda ortaya çıkma eğilimine sahiptir. Bu gibi durumlarda verilen cezalar veya sınırlandırmalar öfkeyi dindirmektense daha çok tetikleyebilir. Eğer çocukta öfke aşırı ve uzun süreli devam ediyor ve sakinleşmekte zorlanıyorsa bir uzmandan destek almak gerekebilir.